Şöyle yakından da şuraya şöyle zoomlarsak takımları da.
Ne abi o?
Şöyle bir fangiri geliyor gibi.
Hızlı değil mi?
Evet.
Aa.
Evet. Biraz kalama alıyor. Kalamamız da açık. Özellikle kafa atıyor balık.
Kırmızı.
Şöyle kavala takımla çekiyoruz. Şöyle yakından alalım kavalayı abi. Ölü sübiyemiz vardı. Yani canlı da ölü taklidi yapıyordu.
Şakacı şey.
Evet. Hala mücadele devam ediyor. 200 metreden derinlerden geliyor. Ne geliyor acaba?
Vatoz.
Yo yo, Vatos çağırmayalım abi. Çağırmayalım.
Kafa atıyor ama ya vatoz diyorum.
Ya sinarit olduğunu, fangir olduğunu düşünüyorum. Az kaldı. Son 20-30 metre. Evet, şimdi Kavala'da da vites özelliği var ya Fatih, vitesi düşürdüm.
Biliyorum. Çok güzel.
O yüzden rahat rahat çekiyorum. Şimdi zorlanma yok.
Ondan sonra çok güzel makine.
Tasmalama da yapmıyorum. Sadece çeviriyorum. Öbür türlü geliyor. Ayna da yaptı.
Ya bakalım neymiş.
Evet.
Güzel 3 kilo bir fangri.
Yani 2-3 kilo gibi gözüküyor. Döne döne geliyor. Döne döne, döne döne. Döne döne.
Oo, fangiri değil ya.
Evet.
Oo.
Sinarit.
Sinarit.
Fangiri, fangiri. Sinarit, sinarit.
Sinarit ya.
Evet, sinarit abi. Ve 4'ü 5'i var abi.
Güzel, güzel.
Dur bir dakika, bekle bekle abi.
Vay maşallah. Dur hiç abi kaçırma.
Kepçe.
Aynen kepçe.
Kepçe buradan abicim.
Buradan genelde fangiri alırdık.
Alamatradan aldığımız.
Aman abi. Tamam. Evet.
Artık hiçbir yere gidemez.
Evet abi, şöyle güzel. Bugün beklediğimize değdi.
Çağlar Başkan gene yapacağını yaptın yani.
Evet abi, şöyle güzel.
Çok güzel boy, çok güzel boy.
Ay maşallah.
Daha ufak bekliyorduk ama gayet kalamam da açıktı, anlayamadım bu kadar büyük olduğunu.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Gayet güzel.
Rast gelsin.
Evet.
Ama devam.
Evet, avlanmaya devam ediyoruz. Bak üçlü yine, görebiliyor musun içinde? Bak.
Musat.
Üçünü birden yutmuş. Ta gırtlağa kadar girmiş. Tamam.
Güzel boy ya.
Sen ne diyorsun ya?
4'ü 5'i var.